Arkadaşlar tekrar merhabalar. Belmont Park çalışmaları da bitti. Bunu da gene birlikte yapacağız çalışmasını. Happy Valley devam ediyor. Yarışlar fena gidiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Fazla yüklenmeyin oralara. Handikap yarışlar, kilo vermiş atlar geliyor ki totoları berbat olan atlar. Onları bulma ihtimalimiz bu aşamada yani çok zor. Ancak tesadüfen bulabilirsiniz. Dikkat edin. Sadece o uyarıyı yapayım. Sıkıntılı, güzel, zevkli yarışlar ancak gelmesi beklenen atların gelmeyişiyle sonra çıkıyor, zora gidiyor yarışlar. Dikkat edin. Tekrar tekrar uyarayım. Belmont Park'tayız. Buradaki çalışmalarımızı da beraber yapalım. Umarım iyi atlar çıkartırız. Onlar da iyi yerde gelirler. Sadece çıkartmak yetmiyor. Tablo tek başına yani zor bir anlam ifade etmez. Maiden satış koşuyla başlıyor. Her zaman yaparım Maiden'larda. İlk kafaya çıkan atlar, yeşil bölgenin atları her zaman şanslı olurlar. Burada kalite ve kazanç puanı totosuyla 5 nolu safkan 61 kalite puanı ile hala düşürmemiş handikapını şanslı atlarımızdan favorimdir bir tanesi. Ve sıralama 9-4-8-3 diye gidecek. Bu sıralamada bu şekilde gider. Diğer atların hani yazımlarını size bırakır vaziyete geldim. O 10 numaralı ata kadar indireyim. Kalite puanları burada, handikap puanları burada. Bunlardan bir tanesinin yarış kazanması lazım. Favorimiz bayağı bir tabelalarda dolaşmış olan 5 nolu safkan olacaktır. Geçiyorum burayı maiden koşu. Çıkan atlara bakmadım bu kez. O yüzden de kusuruma bakmayın. Çok fazla direkt kayda alayım dedim. Çıkanlar varsa da değerlendirme ona göre yaparsınız. Mümkün mertebe tabloyu yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunlar da kolay olmuyor, bakın söylüyorum hep. Yani ciddi anlamda bir emek sarf ediyorum ve şikayet de etmiyorum. Keyif aldığım şeyler bunlar. Yani yaptığımız tamam iyi de yani bir de şey var. Gelse atlar iyi olacak, daha iyi olacak. Yardımcı olabilsem daha iyi olacak. Şartlı yarış kazanç bölgesini gönderir ama iki tane atımızın eksik yarışları var. 8 ve 5 nolu safkanlar. 8 nolu safkan buna rağmen handikap puanı açısından grubun üstünde bir safkan arkadaşlar. 8 nolu safkan verdiği ara var. Yani değerlendirmeyi size bırakırım bu durumda. Ben size burada Irad Ortiz'in bindiği 7 nolu safkanı favori olarak önereyim. Bence daha hazır 8'e göre. Bence daha hazır.
Yani ikişer yarış beni tabloyu bozuyor çünkü 4-5 yarışını en az görmem gerekiyordu. O yüzden sıkıntı. 3 yaşında olanlar sıkıntılıdır. Sıkıntılı dediğim yani ablalarına abilerine göre eksik koşarlar arkadaşlar. Sıkıntı o. Kaliteliyse zaten basar geçer yani. Bunda bir sıkıntı olmaz. Ama bir nebze altta kalırlar. Başka var mı diye bakıyorum. 69 kalite puanını veren 2 nolu safkan. Hani göz ardı edilmemesi gereken safkanlar olarak çok at yazan arkadaşlara önereceğim diğer bir safkan olarak çıktı karşıma. 7 nolu safkan favorimdir. Başarılı jockey 75 kalite puanıyla 8, sonra da 2 nolu safkanla da yarış gelebilir. Buranın da anlatımı bu. Tablolara aşinasınız zaten. Gereğini yaparsınız diyeyim artık. Üçüncü koşuda handikaplar yok. Herhangi bir yorumum yok. AGF'lere kalıyoruz. Şartlı bir yarışımız. 3 yukarı şartlı, 3 yaşında atlarımız yok. Bu kez kayıt yaptırmamışlar. Doğru da yapıyorlar yani. Kalabalık grupta atlarına çok güvenmiyorlarsa 3 yaşları büyüklerle koşturmasınlar derim her zaman için. Çok iyidir atın, gelişmiştir. O zaman koy, yarış kazanır. Yaşa bakmaz. Evet, burada iki tersliğimiz var. Kazanç bölgesi atları ve kaliteye kalmış para kazanmak isteyen atlarımız var. 76 puanıyla 5 nolu safkan Totosu'ndan kaybediyor arkadaşlar. 71 kalite puanı, bakın kazanç bölgesine çok yakın bir safkan ve tabelalarda dolaşıyor. 8 nolu safkan favorimizdir arkadaşlar. Öncelik bunlara aittir bu yarışta. 68 bir dördüncülüğüyle hazırım diyor 9 nolu safkan. Yazmak isteyen arkadaşlara önerimdir. 6, 4, 8 çok uzak ihtimalde olsa 16 nolu safkan yarıştan da çıkabilirler. Bilmiyorum, bakmadım. Israrla söylüyorum. Sürpriz yapma kapasitesine sahip atlar. Bakın Irad Ortiz gene burada. 13 nolu safkan. 68. Çok iyi tabii. Ya bu 8, 13, 9 nolu safkanların iyi koşmaları gerekir. Para kazanmak istiyorlarsa at sahipleri. Artık kazanç bölgesine gideceğim. Kazanç bölgesinde de iki tane atımız var. 58-59 puanı verdiler. Bunlar 3 nolu safkan ve 59 kalite puanıyla 7 nolu safkan. Toparlayayım tekrar. 8 nolu safkan grubun biraz üzerinde, iyi bir yarış beklerim. Jockey'ini tanımıyorum. 13 ve 9 nolu safkanlar diğer kazanç bölgesinin atlarının grubunun üstündeler. Bu üçlünün dışına 7 ve 3 nolu safkanlar kazanç bölgesinde kaliteyi düşürmeyen hazır kıta atlarla çıkarlar. Çok sürprizde de 16 nolu atı öneririm. Tablo burada. Destek alabilirsiniz. Benim önereceğim konuşmalarım bunlar olacak.
Geçiyorum burayı da. Güzel bir yarış, zevkli bir yarış. Umarım istediğimiz gibi bitirirler yarışlarını. Bir de <laughs> ikinci programı yayınladım. İki tane arkadaş beğenmemiş daha yarışlar koşmadan. Ya arkadaşlar, elinizdeki Fanatik gazetesini ya da foto maçın iki atı bir atı gelmedi diye yırtıp atıyor musunuz? Hayır. Ne ya derdiniz de beğenmeyerek bir şey mi oluyor yani? İşte. Tamam eyvallah, ona da kabulüz de. Bir de hiç beğenmeyenler var. Onlara da bir şey diyemiyorum artık. <laughs> %5'lere düştük beğenilerde. Onlar bizim için önemli. Yani emeğimizin karşılığı açıkçası beğeniler. Az olunca da böyle. Bir de beğenilmeyince Allah Allah diyorsun. Nerede hata yaptım? Arkadaşlar burada iki tane at önereceğim. 4 yaşında olma avantajı 12 nolu Safkan'ın ve kazanç handikap puanıyla yüksek olan 16 nolu Safkan. Bunları hani ayırmayı yapmayın. Tek olarak önermeyeceğim. Mutlaka kuponlarınızda bulundurun derim çok at yazıyorsanız. Sonra 1 ve 10 nolu Safkanlar. Handikapsız atlardan da favori çıkarsa mutlaka değerlendirin. Çok favori çıkarsa tek atın. Böyledir yani. Mantığı budur. Evet. 12 nolu Safkan. Yaşının getirdiği avantajını kullanırsa ön planda olur. Onu da aktarmış olayım. Geçiyorum burayı da. Şartlı bir yarıştayız. Şartlı dişi. En azından grupta değerli toplu. Bakalım iyi bir at çıkartabilecek miyiz buradan? Yani gelme ihtimali yükselen atları direkt gösterip tek olarak öneriyorum. Bazen çok güzel programlar geçiriyoruz farkındaysanız. Yani denk getirdiğimiz zaman harbiden güzel atlar geliyor. Tekler geliyor. O kurguyu yaparsanız güzel paralar kazanabilirsiniz. Defalarca şahit olduğumuz durumlar. Grubun 83'te en kaliteli atı kazanç bölgesinde 83 Irad Ortiz Jr. Boşuna binmemiştir. Umarım hazırdır. Ara vermiş at. Hazırsa bu grubun üstünde çıkıyor arkadaşlar bu at. Hemen gene kazanç bölgesinin bir nolu safkanı 72 kalite puanıyla. Öncelik kazanç bölgesine verdim ki sebebi bu arkadaşlar. 59'a çıkan var bak mesela 7 nolu safkan. Bu atlar hazır kıta atlar. Her zaman kafada çıkarlar. Bunun gibi atlar yüksekte kalırlarsa kalite puanlar zaten direkt tek öneririm. 7 nolu attan bahsediyorum. Biraz düşük kalırsa diğer atlara öncelik tanırım, sonra bu ata gelirim. Daha önce çalışmalarım hep böyledir. Bakın 77, 73, 77, 8 nolu safkan.
Koşar, sürpriz yapar gelir. Ayrıyeten 12 nolu safkan koşar, sürpriz yapar gelir. Kalitede kalmış atlar ki eksik yarışı olan atlar da var. Artık oraya kadar da inmeyeyim. Onları da size bırakayım. 73, 72, 71 noktalarını koyun. Bunlar da kalitede handikap puanı açısından kalitede kalmış atları gösteriyorlar arkadaşlar. Yani bir de handikapsız at var. Onu da bir şey yapamıyorum. Toparlayayım. 3 nolu at favorim. Plase atım 1 ve 8 nolu safkanlar olur. Bu atların dışına 7 nolu safkan hazır kıtayla çıkar. 12, 11, 9 gibi atlardan da sürpriz beklerim bu yarışta. 69'la bakın, hatta 6 nolu safkan, onu da görmezden gelmeyeyim. Ya büyük kalıyorlar. Kaliteli kalıyorlar. Geçiyorum burayı da. 7. koşudayız. Son koşu değil. Bunları bülten olarak yayınlıyorum. Devamlı olarak yaklaşık 3 aydır. Bülten olarak vermeye devam edeceğim. Bunu da söylüyorum. Kendi bildiklerimi illaki konuşuyorum, anlatıyorum. Kendimce tabii ki. Bazen başarılı oluyoruz. Bazen hiç alakası olmuyor gelen atlarla. Bu iş böyledir. At yarışı böyledir arkadaşlar. Garantisi hiçbir zaman yoktur. O yüzden uyarırım hep. Aman dikkat edin, aman dikkat edin. Büyük yüklenmeyin çünkü yabancı yarışlar. İçeriğini bilmiyorsunuz, bir şeyini bilmiyorsunuz. O yüzden yine her zaman aman diyorum, aman dikkat edin. Yazık etmeyin cebinizdeki paranıza. Zor zamanlardan geçiyoruz. 10, 11, 6 ve 3 nolu safkanlar. Bence biraz olsun grubun üstünde safkanlar. Favori hangisi olur? 65'te bakın. Jose Ortiz. Ortizler gene buradalar. Bizim kayalar gibiler vallahi maşallah. 65'te ben favori olarak bu safkanı öneririm. 10 nolu safkanın nasıl koşacağını bilemiyorum. İki yarışıyla buraya gelmiş. Ama sıralama böyle gider. Maiden'larda arkadaşlar. 11, 16, 3, 4, 5 şeklinde aşağı doğru iner. Handikapsız atlar bunlardan direkt favori çıkan varsa tek atın geçin, hiç korkmayın. Ya iyi bir favori çıkarsa %40-50 AGF ile. Evet, geçiyorum burayı da. Tekrar satış koşusu. Satış koşu, evet. Bu da şartlı gibi bitmesi beklediğimiz safkanlardan kazanç bölgesine gelmesi gereken atlarımız olacak. Yazdırıyor vallahi. Buradan alayım ben.
Buralarda biraz daha iyiyiz. Happy Valley ya da handikap yarışlarına göre, ya handikaplar her zaman diyorum zordur diye. Buralarda şartlı açıklar oluyor. Şartlı yarışlar olunca biraz daha iyi sonuçlar alabiliyoruz, biliyorsunuz bunu. Ben de mümkün mertebe bunlar üzerine gidiyorum. Yukarıdakiler para kazananlar, aşağıdakiler para kazanmaya çalışanlar. Öyle çıktılar. 95 kalite puanıyla çok güzel çıkan Arthur Kitt 5 nolu Safkan. Direkt favorimdir arkadaşlar. At yazmaya kalktık mıydı çok at yazarız. Kalite puanları, atlar çok güzeller. 95 kalite puanı grubun üstüne çıkan 103 handikap puanlı bu atın yarışta iyi yerlerde olması gerekiyor nokta. Bırakırsam daha da yazarım, çok at yazarım. Tabloyu size bırakıyorum, yazmayı da size bırakıyorum. Bir atımı önereyim, bırakayım ben size. Umarım yanıltmaz beni, güzel bir yarış çıkartır. Geçiyorum burayı da. Hani çok at vermek bir anlam ifade etmiyor kendi açımdan yani. Veririm de. O zaman da yorumculuğun bir anlamı kalmaz. Tahmin veren. 6 at var. 5 tanesini söylüyor. Öbürünü de siz yazın diyorlar. Şimdi bizim ülkenin yarışları da başlıyor. Bir sürü tahminci çıkacak bakalım. Neler olacak. Tabii bizim grup farklı olacak, onu söyleyeyim. O farkı göstereceğim sizlere. Bizim gruba dahil olan arkadaşlara o farkı göstereceğim. Göreceksiniz. Burada da 3 nolu safkan arkadaşlar. Direkt favorimdir. Rakibi vardır mutlaka AGF'lerden 1 ve 2. Bunlardan bir rakip çıkar bu ata. 4'ü bilmiyorum. Handikap puanı yok. Direkt 3 nolu safkan. Bu grubun üzerinde çıktı bende. Direkt birinci atımdır. 1 nolu safkan 63 kalite puanıyla hazır kıta ve kalite puanım yüksek diyor ki buna da noktayı koyayım ve 67 kalite puanıyla 5 nolu safkan, yani bunları göstermem gerekiyor sadece size. Çok at yazarsanız ekleyiniz derim. Çayım da soğudu. Bugünkü çalışmalar da bitti arkadaşlar. Yarınki çalışmaları erken vermeye çalışacağım. Tekrar görüşene kadar önce sağlık diyorum. Sağlığınıza iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Cebinizdeki paranın kıymetini bilin. Ona göre bu bahislere iştirak edin. Hoşça kalın.